Bir zamanlar, güzel bir okyanusta meraklı küçük bir balık yaşardı. Bir gün, küçük balık bilge bir yaşlı kaplumbağa ile karşılaştı. Kaplumbağa, balığa denizin sırları hakkında konuştu. Küçük balığın kalbinde merak ateşi yanmaya başladı ve daha derin sularda keşfe çıkmak istedi. Bilge kaplumbağa uyardı: derin denizde tehlikeler var ama hayal bile edemeyeceğin harikalar da var. Cesaretini kaybetmeden, küçük balık kaplumbağaya teşekkür etti ve macerasına yola çıktı. Derinlere indikçe, balık rengarenk mercanlar ve dost canlısı deniz canlıları ile karşılaştı. Dalgaların üzerinde zıplayarak güzellikleri gösteren yunuslarla oynadı. Aniden, balığın üzerine bir gölge düştü ve yukarı bakınca dev bir ahtapot gördü. Ancak ahtapot dost canlısıydı ve balığa derinlerin hazinelerini gösterme teklif etti. Birlikte, batık gemiler ve parlayan inciler keşfettiler. Küçük balık etrafındaki güzelliklere hayran kaldı. Bir macera dolu günün ardından, küçük balık ahtapota deneyimi için teşekkür etti. Balık, hikayeler ve dostluklarla dolu bir şekilde evine döndü. Kaplumbağa balığı bekledi ve onun hikayelerini dikkatle dinledi. O günden itibaren, küçük balık maceralarını tüm deniz canlılarıyla paylaştı. Ve böylece, küçük balık maceranın paylaşmanın en iyi olduğunu öğrendi. Her akşam, cesur küçük balığın sayesinde okyanus bir hikaye okulu haline geldi. Ve hep birlikte güzel okyanus evlerinde mutlu yaşadılar.